Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Şimdi aklımdaki kişi diyeceğiz. Geçmiş, gündem, yakın gelecek, ne var ne yok her şeyi konuşacağımız bir açılım olacak. Neler yaşandı, neler bitti. Tabii ki de geçmiş geçmişte kaldı ama geçmişte de bizden gizlenen, saklanan bir şeyler var mıydı? Bize farklı anlatılan şeyler var mıydı? Arkamızdan işler çevrildi mi? Şunları bir öğrenelim. Tabii ki geçmişe bakacağız. Aynı zamanda şu anda anlık enerjisinde partnerinizin, aklınızdaki kişinin anlık enerjisinde ne var ne yok. Bunlara bakacağız. Tabii ki diyeceğiz ki yakın gelecekte neler olacak? Bu konuyla ilgili ne gibi gelişmeler görünüyor? Hepsine bakacağız. Yani baştan sona aklınızdaki kişiyle alakalı her şeye bakacağız aranızda olanlarla. Her zaman olduğu gibi öncelikle kartlarımıza gerçeklik enerjisi yükleyerek başlıyoruz. İyi ya da kötü, olumlu ya da olumsuz ne varsa görmemiz, görmemiz, duymamız, bilmemiz gereken bunları görmeye ve bilmeye niyet ediyoruz diyerek kartlarımıza her zaman olduğu gibi gerçeklik enerjisi yükleyerek başlıyoruz. Biz ne söylüyoruz her zaman? Pollyanna hikayeleri değil bizim öğrenmek istediğimiz, duymak istediğimiz. Biz gerçekleri bilelim, ondan sonra yolumuza bakalım diyoruz her zaman olduğu gibi. Hadi bakalım. Evet. Şimdi başlayalım sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada şöyle bir şey var. Evet, e, gerçekten güzel başlayan bir beraberlik. Yani, e, birbirinize gerçekten de çok bağlı olduğunuz, e, birbirinizi gerçekten de çok fazlasıyla, e, enerji olarak çektiğiniz ve hani, e, ka-, muhtemelen karşılaştığınız ya da bir araya geldiğiniz anda şu duyguları beslediğiniz bir beraberlik olduğu görünüyor. Evet ya, şimdi her şey tamamlandı. Yani, e, hayatımda hep bir eksik vardı. Hayatımda hep bir şeyler eksikti. Yolunda gitmeyen bir şeyler vardı. Ama onunla karşılaştığım andan itibaren, onu hayatıma aldığım andan itibaren eksik olan ne varsa o tamamlandı. Yani hayatımdaki eksik neyse, e, kalbimi kıran, beni üzen, hayatımdaki eksik olan şey neyse, e, bu Tamamıyla ortadan kalktı ve, e, onun gelişiyle, e, her şey yoluna girdi dediğiniz, hani bu saatten sonra herhalde çok mutlu bir beraberliğimiz olur, birbirimizi çok mutlu ederiz, geleceğe dair güzel hayaller kurarız dediğiniz, e, gerçekten de hani bir, bir elmanın diğer yarısı dediğiniz kişiyi, o tamamlanma enerjisini hissettiğiniz kişiyi bulduğunuzu düşündüğünüz bir beraberlik olarak görünüyor. Her şey de çok güzel yolunda giderken, bakın o da sizinle ilgili bunu düşünüyormuş ama yani burada yaşadığınız ilişkide duygularınızın ve hislerinizin tamamıyla karşılıklı olduğu görünüyor zaten. Onu da söyleyeyim. Ee, ve, e, bu derece güzel başlayan, güzel bir enerjiyle başlayan, ee, ve, e, siz de onu, o da sizi, evet ya aradığım kişiyi buldum ben. Artık bundan sonra geleceğe dair güzel hayaller kurabiliriz dediğiniz bir noktadayken işte birdenbire E, işler sarpa sarmış ama burada işlerin sarpa sarması, e, sizin dışınızda. Yani şöyle söyleyeyim, partnerle aranızda problem olabilir. Ex partner için dinliyor olabilirsiniz bu açılımı. Sizi bırakıp gitmiş olabilir, sizden ayrılmış olabilir. E, ya da aranızda problemler, sorunlar olabilir. Ya da işte partner, e, size istediğiniz adımları bir türlü atamıyor olabilir. E, hepiniz için ayrı ayrı yapamayacağımız için bu kolektif açılımları sevgili arkadaşlarım, böyle anlatıyorum. Siz kendinize uyan kısımları alacaksınız. E, problem olabilir aranızda, sorun olabilir ya da partner dediğim gibi beklediğiniz şeyler var ondan. O adımları bir türlü atmıyor olabilir. Şimdi bunların sebebi ne diye baktığımızda partnerinizin bir şeyle sizin aranızda kaldığı görünüyor. Yani bir şeyle sizin aranızda kalmış ya da bir kişiyle sizin aranızda kalmış ya da bir olayla sizin aranızda kalmış olduğu görünüyor. Yani aslında her şey çok güzel giderken, her şey mükemmel giderken bu kişinin, eee, hayatında bir gelişme olmuş ve bu ilişkinizi, eee, baltalamış, ilişkinize yansımış ama bu konunun sizinle bir alakası yok. Yani diğer konu dediğim, diğer kişi dediğim şeyin sizinle bir alakası yok. Bu tamamıyla, eee, bu kişinin, eee, korkuları, kaygıları, cesaretsizlikleri, eee, ve kolay yönlendirilebilir olmasıyla alakalı. Bakın siz çok güçlü bir insansınız. Gerçekten öyle. Eee, karakter olarak çok güçlüsünüz. Yapı itibariyle çok güçlü birisiniz. Yani ilişkinize, sevginize, aşkınıza sahip çıkışınız, e, ne olursa olsun dimdik ayakta duruşunuz, ne olursa olsun bu kişiye sahip çıkışınız ve yaşanan bütün her şeye rağmen Siz şeysiniz ya, yani ya biz birbirimize aşıksak biz her şeyin üstesinden geliriz. Yani hiç boşuna hiçbir şey dert etme, stres yapma, sıkıntı yaratma, canımızı sıkma, bizi üzme, üzme, kırma, her şeyi hallederiz. Biz birbirimizi seviyorsak, bir aradaysak her türlü sorunun üstesinden geliriz kafasındasınız siz. Ama partneriniz, e, çok kolay bir şekilde dışarıdan müdahaleye de açık bir insan. Yani hani ne bileyim, bir arkadaşıyla konuşur mesela, gelir sizden uzaklaşır ya da bir arkadaşı onu yanlış yönlendirir ya da, ya da işte ne bileyim annesi mesela sizinle ilgili olumsuz bir şey söyler. Ee, ya da işte bir arkadaşı dediğim gibi hani hemen sizden biraz uzaklaşıverir gibi gibi yönlendirilmeye çok açık bir insan olduğu görünüyor. Aslında dışarıdan bakıldığında tamamıyla kendi kararlarını kendisi alan bir insanmış gibi. Ay ben hiç kimseye boyun eğmem, ben hiç kimseye eyvallah demem, ben kendi kararlarımı kendim alırım falan diyen tipler olup da <laughs> aslında hiç öyle değillerdir ya, biri bir şey dese hemen ona etkilenirler falan. Aklınızdaki kişinin bir noktada böyle bir insan olduğunu söyleyebilirim. Biraz yönlendirilmeye açık, biraz maalesef bu konuyla alakalı sıkıntıları olan bir insan olduğu görünüyor. Onu da belirtmek isterim. Şimdi burada e, hepinizin ilişkisinde bu mevzu farklı farklı olacaktır. E, onu size söyleyeyim. Yani burada mesela kiminizin ilişkisinde partneriniz dediğim gibi yakın bir arkadaşıyla sizin aranızda kalmış olabilir. Mesela sizden hoşlanmayan birisi vardır etrafında ve sizinle ilgili onun o dolduruşa getirmiştir. İşte senden çok şey istiyor, senden çok şey bekliyor, sen şu anda böyle şeylere hazır değilsin. İşte kendini çok kaptırıyorsun, e, sonun iyi değil gibi gibi böyle var ya, etra-, insanların her, her insanın etrafında en az bir tane böyle solucan insan vardır. Ben onlara solucan insan diyorum. Gerçekten de öyle. E, bu kişinin hayatında da böyle birisi var olabilir ve sizinle ilgili onu yanlış yönlendirmiş olabilir ve sizinle onun arasında kalmış olabilir. Ya da böyle ciddi bir beraberliğiniz vardır. İşte aileler falan filan da tanışıyordur ya da siz de, siz, e, bu kişinin ailesi sizi tanıyordur. İşte ne bileyim annesi sizden hoşlanmıyordur mesela. Annesi diyordur ki ben ondan hoşlanmıyorum, yani ciddi şeyler yaşamanı da istemiyorum gibi gibi. O kişi annesiyle sizin aranızda kalmış olabilir. Ee, ya da burada bazı noktalarda da maalesef ki bu ilişkiye dahil olmaya çalışan bir üçüncü kişi de olabilir. Yani ama bu kolektif, kolektif bir açılım olduğu için bu illa bir aldatma mevzusu olacak diye bir şey yok. Hani bu sizi direkt endişelendirmesin, tamam mı? Hepinizde olmayacaktır ama bazılarınızda, çoğunluğunuzda desem daha doğru olacak aslında. Genel olarak ben böyle yorumluyorum çünkü. Çoğunluğunuzda da ilişkiye dahil olmaya çalışan bir üçüncü kişi, yani ufak bir ihanet olabilir mi? Olabilir. Yani belki bir eski sevgili vakası olabilir. Hani sizinle her şey yolunda giderken, bu kişi sizi seviyorken, size aşıkken birden böyle bir kafasının karışık olduğu bir dönemdeyken, e, Eski sevgilisinden bir mesaj gelmiş olabilir ya da eski sevgilisini görmüş olabilir. Kafasını o kişi karıştırmış olabilir. Sizinle onun arasında şöyle acaba ya ne yapsam, ne etsem, e, gerçekten ne hissediyorum, kime karşı ne hissediyorum gibi kafasının karışık olduğu bir dönem olabilir. Ya da yeni birisiyle de tanışmış olabilir. Ama bu böyle şey değil. Çünkü bu kişinin bu konuyla ilgili kendisini sorguladığı görünüyor. Yani burada şöyle bir şey yok. Hani yeni birisiyle de tanışmış, ona aşık olmuş, ikinizin arasında kalmış gibi bir şey değil bu. Bu şöyle bir şey. Birinin onu kafasının karıştırdığı sadece, duygusal olarak sizi sevdiği, size aşık olduğu, yüksek enerjinin ve yüksek duygunun size karşı olduğu fakat kafasının karışık olduğu bir dönemde yapmaması gereken bir şey yaparak size bir ihanet yapmış olabilir. Ama bu ya kısa süreli bir şeydir ya tek gecelik bir şeydir. Bu arada hani ya affedin gitsin tek gecelik bir şey demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Sadece olanı söylüyorum. Tabii ki de ihanet hiçbir şekilde yapılmamalı. En ufağı bile, ufağının bile en büyüğünden çok bir fark olmuyor. Ama gördüğüm kadarıyla bu kişinin enerjisinde böyle bir durum var. Yani böyle bir ihanet size gerçekleştirmiş olabilir ama bunu bir yanlış olduğunu düşünerek, bunun bir hata olduğunu düşünerek, keşke yapmasaydım, niye yaptım diye düşünerek, belki tek gecelik bir şey, belki e, çok kısa süreli bir flört yaşamış olabilir. Hani bu yaptığı şeyle sizin aranızda kaldığı için sizden uzaklaşmış olabilir gibi gibi kendiniz bunları türetebilirsiniz. Şimdi kişisel bir danışmanlık olmadan, sizin hikayenizi bilmeden, partnerinizle aranızdaki enerjiyi bilmeden buradaki bu ikinci mevzunun ne olduğunu bilmem mümkün değil sevgili arkadaşlarım. Ee, kolektif açılımda da en fazla bu kadar aktarabiliyorum. Siz kendinize uyan kısımları alacaksınız. Fakat işte bu kişi böyle bir halt yemiş, tamam mı? Böyle <laughs> bir şey yapmış, böyle bir halt yemiş. Ee, sizin kalbinizi kırmış, ee, belki haberiniz bile yok bundan. Çünkü kendisini şöyle bir mahkemeye çıkartmış, diyor ki ya ben ne yaptım? Ya ben niye böyle bir şey yaptım? Yani e, yanlış yaptım, yanlış ettim. E, onu seviyorum, ona aşığım. Şimdi tamam yan, e, bir hata ettim. E, sizden ayrıldıysa bunun bir hata olduğunu düşünüyor. Sizi aldattıysa bunun bir hata olduğunu düşünüyor. E, sizden uzaklaştıysa, işte ilişkinizdeki son durumunuz neyse bunu gerçekleştirdiği için üzgün olduğu görünüyor. Şöyle kendisine bir mahkeme sürecine koymuş. Ya ben nerede yanlış yaptım? Niye yanlış yaptım? Bunu ne-, neden yaptım? Şimdi bunu nasıl düzeltebilirim? Bunu nasıl ortadan kaldırabilirim? Çünkü ben onunla barışmak zorundayım diyor. <laughs> Çünkü ben onunla barışmak zorundayım. Onunla aramı düzeltmek zorundayım. Çünkü yanlış yaptım. Çünkü hata ettim. Çünkü mutsuzum. Yani, e, bütün bir, bir olumsuzluklar yaşanmış. Yaşadığınız beraberliğin içerisinde bazı olumsuzluklar, bazı problemler yaşanmış. Partnerinizin de bundan dolayı gerçekten üzgün olduğu, e, ve, e, yaptığı hatadan döndüğü ve bunu düzeltmek için, toparlamak için bir şeyler düşündüğü görünüyor. O mahkemede önce kendisini bir yargılıyor. Kendisini yargıladıktan sonra da onunla eski güzel günlerimize nasıl döneceğiz? Bunu nasıl halledeceğiz? Nasıl üstesinden geleceğiz? Ben ne yaparsam Ben, e, ona nasıl gidersem, ne şekilde gidersem, e, neler söyleyerek gidersem, hangi zamanda, doğru zaman da çok önemli. Hangi doğru zamanda ona gidersem tekrar baştan mükemmel olan o aşkımıza, o ilişkimize devam edebiliriz. Çünkü ben onunla tamamlandım. Yani şu anda uzak, şu, bu tamamlanma enerjisi çok acayip bir şey zaten. Ee, o da sizde mesela hayatınızda her şey yolunda gidiyor diyelim. Mükemmel bir hayat yaşıyorsunuz. Sağlığınız yerinizde, paranız yerinizde, her şey yolunda gidiyor. Ee, sevgiliniz yanınızda, harika, mükemmel bir hayat yaşıyorsunuz. Onunla bir kavga ettiğinizde, bir ayrıldığınızda, bir iletişim problemi yaşadığınızda, iki üç gün küs kaldığınızda ne oluyor? Hayatınızdaki o güzel, güzel giden, yolunda giden hiçbir şeyin bir anlamı olmuyor sizin için. Sanki sadece onun olması gerekliymiş gibi. Yani o olduğu zaman diğer şeyler güzel görünüyor, değil mi? O olmadığı zaman sanki bir şeyler hep eksik. Şimdi bu kişi de size karşı bunu hissediyor. Belki de sizi böyle kaybetmeden önce ya da aranız böyle onun yaptığı hatadan dolayı açılmadan öncesinde sizin onun için aslında bu kadar da değerli bir insan olduğunuzu belki de bilmiyordu. Belki bunun hiç farkında bile değildi. Ama sizi kaybettikten sonra ya da işte aranızda problem olduktan sonra, kopukluk olduktan sonra e, onda bir kaybetme korkusu oluşmuş. Bir ka- kaybetme korkusu olduğu için de o mahkeme sürecini hızlandırmaya çalışıyor. Çünkü bu kişi aranızı düzeltmek istiyor. Sizi seviyor, net söyleyeyim. Daha da fazla uzatacak hiçbir şey yok. Yani <coughs> sizinle yaşadığı güzel günleri, yaşadığınız, paylaştığınız güzel günleri özledi. E, bunlara tekrar dönmek için de güzel adımlar için düşünceler, planlar, programlar yaptığı görünüyor. Ama diyor ki ya eninde sonunda ben o, at, o ata binip e, elimde hem duygusal anlamda onu tatmin edecek, hem maddi anlamda onu tatmin edecek e, şeylerle ona gideceğim diyor. Hem duygusal anlamda sizi tatmin nasıl edebilir onu düşünüyor. Hem de e, parasal anlamda işte ya da maddi anlamda bir beklentiniz varsa, yani hani e, illa parayla alakalı bir şey de olmayabilir. Hani ondan nasıl diyeyim? Hani mesela flört yaşıyorsunuzdur, flörtünüz vardır. Siz ona demişsinizdir ki ya artık sevgili olalım, yani ben artık sevgili olmak istiyorum diyorsunuzdur mesela. Hani buna çok yanaşmadığı için sizden uzaklaşmış olabilir. Bu sefer size hadi gel sen benim sevgilimsin, sevgili olalım. Ben artık korkularımdan, kaygılarımdan, özgürlüğüme düşkünlüğümden vazgeçtim. Sana geldim diyecek mesela. E, anladınız mı? Ya da işte sizin uzun süreli bir beraberliğiniz vardır. Artık yani evlenmek istiyorsunuzdur. Bir adım daha ileriye atalım, bir nişan yapalım, bir söz yapalım, bir aile tanışsın falan gibi gibi. Böyle beklentileriniz vardır mesela. Size onlarla gelecek. Yani e, korkularını, kaygılarını bir tarafa bırakıp ya tamam ben onunla olmaya karar verdim. Hani aramızdaki bu ayrılık ya da sorun, iletişimsizlik onun bende gerçekte ne anlam ifade ettiğini daha iyi anlamama sebep oldu. Evet, sana senin istediğin şeyle geliyorum diyecek sevgili arkadaşlarım. İşte yasak bir beraberlik yaşıyorsanız hani artık hani diğer kişiyi bırak bana gel ya da ne yapacağımızı bir bilelim.
Bu üçlü ilişkiden artık çok sıkıldım dediyseniz, ben şu an bunu yapamam, zamanı değil, sırası değil, üzerime gelme diyerek sizden uzaklaştıysa diyecek ki ya tamam artık, yani benim hayatımda tamamlandığım kişi sensin. Ben bunu anladım. O yüzden de ben seninle yola devam edeceğim. Sana geldim diyerek gelecek size. Yani sizi gerçekten çok mutlu ederek gelecek. Sadece biraz şöyle bir durumu var bu kişinin. Genel olarak da kolektifte bu çıkıyor farkındaysanız. Biraz daha zamana ihtiyacım var diyor. Yani ben sana çok daha sağlam adımlarla geleceğim. Çok daha senin istediğin, benden beklediğin ama benim bir türlü gerçekleştiremediğim o olayları, şeyleri, neyse ben onları e, yaparak, onları hallederek, onların üstesinden gelerek, seni çok mutlu ederek geleceğim. Sadece bunları yapabilmek için benim birazcık daha zamanım var. Benim birazcık daha bunları yapabilmek için zamana ihtiyacım var. O yüzden diyor sen bütün gücünle beni bekle, tamam mı? Sen benim bütün gücünle beni bekle. Ee, ben hepsini halledeceğim. Sadece hepsinin bir zamanı var. Birazcık daha sabret diyor. Bu arada sizin yaptığınız meditasyonlar, e, dualar, dualar ediyorsunuz. E, bir türlü hani aranızda olumsuz negatif şeyler geçmiş olsa da e, dualar ettiğiniz, meditasyonlar yaptığınız, e, işte güzel bir enerjiyle hala gelsin, düzeltsin, toparlasın, ben ona inanıyorum, biz birbirimizi seviyoruz gibi enerjilerde olduğunuz görünüyor. Bu enerjiler zaten işe yaradığı için sevgili arkadaşlarım partnerinizi daha fazla hızlandıracaktır. Fakat şu anda baktığımda biraz şöyle bir enerjide. Böyle oturmuş ve düşünüyor. O mahkeme sürecinde şu anda, tamam mı? Oturmuş, ya ben onu seviyorum, onu özlüyorum, her şey yoluna girsin, işte düzelsin, onunla birlikte olmak istiyorum, yola ben onunla devam etmek istiyorum, onu seviyorum diyor. Bir taraftan bunları düşünüyor ama şu anda anlık enerjisinde bir durağanlık var. Bir sessizlik var, bir durağanlık var. Bir şeylerin e, zamanla olmasını, bir şeylerin kendi kendine zamanla beraber düzelmesini bekliyor bu kişi. Dedim ya, cesareti siz, yani sizin kadar cesur bir insan değil. Sizin kadar atak bir insan değil. Duygusal anlamda tabii ki ilişkiler noktasında. Sizin kadar cesaretli bir insan olmadığı için korktuğu şeyler de var. Eee Muhtemelen zaten bu ikinci bir konuyla sizin aranızda kalmış dedim ya, bu size söylenmiyor. Bu size ya yalan söylemiştir. Bu kişi ya size gelip ben artık seni sevmiyorum deyip sizi bırakmıştır ama yalan tamamıyla. Ya da işte ya benim işlerim güçlerim çok yoğun olduğu için o yüzden seninle bu aralar çok ilgilenemiyorum hayatım falan diyordur ama hep yalan. Yani bunlar yalan, size gerçeği söylemediği görünüyor. Dediğim gibi bir, bir, bir şeyler oluyor orada. Ama bu kolektif bir açılım olduğu için hani aranızda olan şey şu, sizden sakladığı şey şu diyemiyorum. Ya da işte düzeltecek zaten, toparlayacak, kesinlikle niyeti bu. Sadece bir noktada Ee, biraz zamana bırakmış bir şeyleri ama siz hiç merak etmeyin. Dualarınız, meditasyonlarınız ve sizin o gücünüz, güçlü oluşunuz, sizin bu gücünüz o kişiyi size geri getirecek. Çünkü bu yıldızdan mahrum kalamaz. O yıldızını arıyor. Bu beyefendi, bu beyefendinin, bu hanımefendinin kimse hayatınızdaki kişi, onun e, yıldızısınız siz. Parladığı, e, ona parlayan bir insansınız. O yüzden de size doğru çekiliyor. E, çok da uzatmayacaktır bunu ve sizinle arasını tekrar düzeltmek için ciddi adımlarla gelecektir bu kişi. Ama işte şey soruyorsunuz bazen, ne zaman gelecek? Hani onu da söyleyin diyorsunuz ama kolektif bir açılımda ne zaman, ne süre, böyle şeyler söylenmez. Yani isim söyleyenler var, ben inanamıyorum. Gerçekten sizler de izliyorsunuz. Vallahi pes yani, e, isim söyleyenler gördüm gerçekten geçen gün. İyi yani dinleyin. <laughs> Ne diyebilirim ki? Güzel zaman geçirin yani. Ama daha mantıklı şeyler yapıyoruz sevgili arkadaşlarım. Kolektif bir açılımda isim, soyad, <laughs> yani süre, zaman böyle şeyler söylenmez. Yani yakın gelecek diyebiliriz en fazla. E, zamanla ilgili, süreyle ilgili de daha net şeyler duymak istiyorsanız eğer e, kişisel danışmanlık alabilirsiniz. Bu olay ne? Bu konu ne? Gerçekten aldatıldınız mı? Aldatılmadınız mı? E, bunlarla ilgili daha detaylı bilgi almak istiyorsanız WhatsApp telefon numaram zaten videonun hemen altındaki açıklamalar kısmında, oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı güne randevumuzu oluşturuyoruz. Yani bana yazdığınız gün yapıyorum açılımınızı. Bir hafta sonraya, bir ay sonraya randevu vermiyorum. Bunu belirtmek isterim. Ee, çünkü anın enerjisi önemlidir. Yani ben de sizin yerinizde olsaydım, hani şimdi bu heyecanla güzel bu açılımı dinledim. Ee, ne zaman rande- randevu alabilirim? Bir hafta sonra. Ay, hiç istemem yani açıkçası. O yüzden sizi çok iyi anladığım için aynı gün randevuyu veriyorum sevgili arkadaşlarım. Bana yazıyorsunuz, aynı gün açılımımızı yapıyoruz. Size bir de şunu söylemek isterim. Olumlu, olumsuz, iyi kötü her şeyle yüzleşmeye cesareti olan varsa bana danışmanlığa gelebilir. Ee, genel olarak herkeste olduğu gibi herkese ikiz ruhsunuz, ikiz alevsiniz deyip gönderen bir insan değilim. Bunlar sokakta, manavda, pazarda satılan şeyler değil böyle herkese. Valla bana başkalarına açılım yaptıra, yaptırıp gelen herkes ikiz ruh, ikiz e, alev. Yani ben anlamıyorum <laughs> gerçekten de. Ben bakıyorum hiç öyle bir şey yok. Ee, diyorlar ki ama bana ruh eşisiniz demişlerdi, ama bana ruh alevisiniz demişlerdi falan. Herkes ama ya istisnasız bugüne kadar bir başkasına açılım yaptırıp bana gelen bir kişi bile olmadı ki ha e, yani bana bunu söylemeyen, bana ikiz ruh dendi, ikiz alev dendi demeyen bir kişi bile görmedim ben. Nasıl oluyor anlamıyorum. Valla sevgili arkadaşlarım, Pollyanna hikayesi dinlemek istiyorsanız bana gelmeyin ya da böyle keyfiniz yerine gelsin istiyorsanız bana gelmeyin. Ben gerçeği öğrenmek istiyorum arkadaş. Ben bu zamana kadar bekledim. Bu zamana kadar gözlerimi kapattım. Saf temiz enerjiyle bekledim ama orada neler oluyor ben onu bir öğrenmek istiyorum. Ben gerçek neyse onunla yüzleşmeye geldim diyenler varsa gelebilirler. Ben hayat mottom budur. Önce gerçeği öğreneceksin, sonra pozitif olacaksın. Önce gerçeği öğreneceksin, sonra Pollyanna olacaksın. Yani e, ne olduğunu bilelim.
Sonra üstesinden gelirken pozitif oluruz, tamam mı? Böyle gözümüzü aptal gibi her şeye kapatıp işte bizimle hiç alakası olmayan, bizi sevmeyen, bizi istemeyen, bizi kandıran, bizi aldatan birisi varken ay yo beni seviyor, ben ona inanıyorum demek aptallık oluyor sevgili arkadaşlarım. Tamam mı? Ama şu olabilir, ya ben bunu görüyorum, yani ne yapayım, yanlış bir insan ama seviyorum, yapacak bir şey yok diyorsanız buna saygı duyuyorum. Bu hiç problem değil. Ama görelim, bilelim, biz akıllı insanlar olarak kandırılmayalım, tamam mı? Önemli olan bu. O yüzden de kandırılmak istemeyen varsa, <laughs> gerçeklerle yüzleşeyim, ben ona göre yoluma bakacağım diyen varsa ben buradayım sevgili arkadaşlarım. Kolektifte çok güzel bir enerji var. Burada bakın, inşallah sizler de bu kolektifin içerisindesinizdir ama dediğim gibi hikayenizi bilmeden bunun böyle olup olmadığını bilmemiz mümkün değil. Bu açılımlarda üzerinize olanları alacaksınız sadece. Çok güçlüsünüz. Gerçekten öyle. Güçlü bir insansınız siz. Ve dualarınız, meditasyonlarınız onu size getiriyor zaten. Ee, o hareketsiz bir şekilde duruyor ya, bir şeyler kendiliğinden olsun, zamanla olsun diye böyle hareketsiz hareketsiz duruyor ya, en sevmediğim şey. Onu <coughs> toparlayacak, düzeltecek çünkü gelecek size. Bu kişi sizin ışığınıza ihtiyacı var. Resmen ihtiyacı var. Yani, e, çünkü siz onun hayatına gelmeden önce belki o da, o da böyle aşka, ilişkiye, sevgiliye, insanların birbirini gerçekten sevebileceğine falan inancını yitirmişken, siz de zaten yani hani ortalıkta doğru düzgün insan yok, ortalıkta sevecek, sevilecek hiç kimse yok dediğiniz bir anda bu kişi gelmiş sizin hayatınıza. Zaten o da öyle düşünüyormuş. Yani ya ben herhalde hiç kimseyi sevemem, herhalde hiç kimseye aşık olamam dediği bir noktada siz onun hayatına girmişsiniz. O yüzden kaybettiği şey için üzgün. E, kaybetmekten korkuyor sizi. O yüzden dolayı da yıldızınıza ihtiyaç duyduğu için gelecek ve o eski parlak günlerinize geri döneceksiniz zaten. Yıldız kartı direkt budur. O eski güzel parlak günlerinize geri döneceksiniz sevgili arkadaşlarım. O zaman kolektif güzel çıktı yine. Şimdi melek mesajları alacağız. Sonrasında işaret mesajları. En sonunda da diyeceğiz ki karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye soracağız partnerimize. Bir tanesini seçiyorsunuz. Melek mesajınızı alın. Evet. Hemen bakalım biri seçenlerin melek mesajı ne diyecek bize? İlahi düzen. Her şey şu anda tam olması gerektiği gibi geçmiş yanılgısına bak ve yaşananların altında saklı düzeni gör. Her şey şu anda tam olması gerektiği gibi. Geçmiş yanılgısına bak ve yaşananların altında saklı düzeni gör. Bütün açılımı özetleyen bir şey. Yani şu anda olumsuz şeyler yaşıyor olabilirsin ama geçmişte de böyle şeyler yaşamadın mı? Her olumsuz şeyin bir sebebi vardı. Daha iyiye gitmek için, e, hayatındaki insanla daha iyi e, daha sağlam yol alabilmek için bazen böyle kavgalar, tartışmalar yaşanması gerekiyor ki karşındaki insan sizi ne kadar sevdiğinizi daha iyi anlasın gibi gibi. Tamam mı? Biraz bunu düşünün. İkiyi seçenler duyarlılık. Şu anda enerjilere ve duygulara karşı çok fazla duyarlısın. Kendine ve hislerine değer ver. Kendine ve hislerine değer ver. Şu anda enerjilere ve duygulara karşı çok fazla duyarlısın. İçinden gelen sesler. Hadi bakalım işaret mesajları alalım. Günün işaret mesajları gelsin. Bir tanesini seçiyorsunuz. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz bu arada. Evet, hadi bakalım. Biri seçenler için gelsin. Telepatik bağlar ve rüya. Rüyalarıma ve sezgilerine kulak ver. Kalabalıklardan uzaklaş. Yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek. Merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Rüyanda görüyor musun onu? İkiyi seçenler için ve kutlama gelsin. Evet, kutlama zaten kartın, yani, e, açılımın genelinde de kutlama enerjisi var. Yani bu kişi sizi gerçekten çok mutlu ederek gelecek. Hayatı kutla, nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti. Çünkü çok güzel gelişmeler olacak. Sen hiç merak etme dedi kartımız. Evet, şimdi diyeceğiz ki karşımda olsaydın bana ne dökülmek isterdin? <laughs> Ne var içinde, aklında, fikrinde, zihninde, bir türlü ulaşamadığım kafanın içerisinde neler oluyor? Bana bir anlat. Bir görelim. Bir tanesini seçiyorsunuz. Evet, seçtiniz diye düşünüyorum. Hemen bakıyorum biri seçenler için. Mesajımız ne olacak? Sen bunu bilmesen de seni özlüyorum. Geçmişte ne hissettiğimle ilgili daha dürüst olmalıydım. Ne hissettiğiyle ilgili belki size yeteri kadar sevgisini söyleyememiş olabilir. Böyle bir, e, o, o yüzden bile pişmanlığı var. Geçmişte ne hissettiğimle ilgili daha dürüst olmalıydım. Sen bunu bilmesen de seni özlüyorum, haberin olsun dedi. İkiyi seçenler için partnerden mesajlar gelsin. Sen tersini düşünsen de seni hiç unutmadım. Artık kendim olmak istiyorum. Korku yok içimde. Bütün o korkularını falan yenip gelecek. İnanın bana, yani korkuları var. Gerçekten öyle. Tabii dediğim gibi ne olduğunu bilemiyoruz tam olarak ama E, hikayenizi bilmediğim için. Korkuları var. Sizinle olmak için, sizinle bu ilişkiyi e, yürütmek için korkuları var bu kişinin ve bunlara rağmen gelecek ama. Hiç merak etmeyin. Çünkü artık kendim olmak istiyorum diyor. Yani korkuları, şunları, bunları bir kenara bırakıp e, sana koşa koşa gelmek istiyorum. Korku yok içimde diyor. Ve sen tersini düşünsen de seni hiç unutmadım. Unutma zaten. <laughs> Evet sevgili arkadaşlarım, kolektif açılım gerçekten çok güzeldi. Hep söylüyorum, inşallah sizler de bu kolektifin içerisindesinizdir. E, bu kolektifin içinde miyim değil miyim merak ediyorsanız da ben buradayım. Biraz WhatsApp telefon numaram videonun altındaki açıklamalar kısmında. Aynı güne randevu oluşturabiliriz. İyi kötü her şeyi öğrenebiliriz sevgili arkadaşlarım. Rehberlik alabilmek adına tabii ki. E, bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni yorumlarınızla desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Bir sonraki açılımımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.